Zamanın beş yüzü, beş yolcu, beş arayış, tek kader. Bir zamanlar haritalarda yeri olmayan bir sahil vardı. Bu sahilin suları ne bir nehrin kaynağından doğar ne de okyanuslara karışırdı. Rüzgarları hiçbir yerden esmez, dalgaları hiçbir yere varmazdı. Orası Esin Sahilleri idi. Yalnızca kalbinde arayış taşıyanların bulabildiği bir kıyı. Bir vakit beş yolcu bu kadim sahile aynı kaderin peşinde ulaştı. Ve gün doğarken ilk yolcu geldi. Gözleri gün ışığını özlemişti. Yol boyu sorular sormuş, kitaplar okumuş, bilgelik aramış ama hakikati asla bulamamıştı. Adı Aydın idi. O Esin sahillerine vardığında ılık meltem rüzgarları onun tenine dokundu. Güneş doğuyor, sulara altın rengi serpip geri çekiliyordu. Aydın denize doğru yürüdü ve seslendi. Ey sonsuz dalgalar! Söyleyin bana, bilgelik nedir? Deniz cevap vermedi. Yalnızca kıyıya vurup geri çekildi. Aynı kelimeleri taşların üzerine bırakıp götüren bir şair gibi. Aydın bekledi. İkindide deniz kızıla boyandığında ikinci yolcu kıyıya vardı. Yüzünde bir özlem vardı. Yıllarca aşkı aramış ama bulamamıştı. Sevdiğini yitirmiş, ellerinden kaybolup giden hislere dokunmaya çalışmıştı. Adı Leyla idi. Esin sahillerinde fulyalar açıyordu. İkindinin kızıl ışıkları çiçekleri altınla süslüyordu. Leyla bir çiçeğe dokundu ve fısıldadı. Ey çiçek, ey meltem, ey deniz, aşk nerede? Ancak fulya rüzgarla sallandı ve ona cevap vermedi. O sırada sahilde başka bir yolcunun oturduğunu fark etti. Onun da bir cevaba ihtiyacı vardı. Gün batımına yaklaşırken üçüncü yolcu sahile vardı. Omuzlarında bir yorgunluk vardı. Bir savaşçıydı ama artık huzur arıyordu. Kılıç sallamaktan yorulmuş, ancak ne zaman dinlenmek istese içindeki fırtına susmamıştı. Adı Revan idi. Deniz gün batarken mor ve turuncuya büründü. Dalgalar kıyıya sessizce vuruyor, huzurun sesini fısıldıyordu. Revan kılıcını kumlara sapladı ve diz çöktü. Ey deniz, ey rüzgar, bana huzurun sırrını söyle. Ancak dalgalar ona yalnızca bir ritim sundu, gökyüzü ise usulca karararak ona geceyi haber verdi. O sırada sahilde oturan iki kişi vardı. Onlar da bekliyordu. Ve tam o an sahili fırtına kapladı. Gökyüzü çatırdadı, deniz coştu, şimşekler geceyi yardı. Dördüncü yolcu fırtınayla geldi. Hayatı boyunca kendi kaderinin kurbanı olmuştu. Nereye gitse bir felaket peşinden gelmiş, umut her seferinde kaçıp gitmişti. Ama o hala direniyordu. Adı Miran idi. Rüzgar öyle sert esti ki ayakta durmak güçtü.
Miran ellerini göğe kaldırdı ve haykırdı. Ey rüzgar, ey deniz, bana umut verin. Ancak yağmur yalnızca gözyaşlarına karıştı. Gökyüzü griye döndü, deniz kudurdu ama hiçbir şey söylemedi. Artık sahilde üç kişi vardı. Ve sonra gece çöktü. Yıldızlar göğe serpildiğinde beşinci yolcu sahile geldi. Hayatı boyunca gürültü içinde yaşamış ama sessizliği hiç duymamıştı. Hep konuşmuş, hep dinlemiş ama gerçek suskunluğu hiç tatmamıştı. Artık tek istediği sessizlikti. Adı Merva idi. Deniz kararmış, yıldızlar yansımıştı. Dalgalar şarkı söylemeyi bırakmıştı. Esin Sahilleri artık sessizdi. Merva gözlerini kapadı ve fısıldadı. Ey deniz, ey gece, bana sessizliği bahşedin. O an her şey durdu. Beş yolcu aynı kıyıda, aynı sorularla, aynı sessizliğin içinde bir araya gelmişti. Ve işte o zaman deniz dile geldi. Zamanın beş yüzü, beş ayrı surettir ama hakikat birdir. Deniz onlara baktı ve dedi ki, bilgelik tek başına suskundur. Aşk ona fısıldamadıkça anlam bulamaz. Aşk huzura kavuşmadıkça dalgalanır durur. Huzur, umuda tutunmadıkça eksik kalır. Umut, sessizliği tanımadıkça köksüzdür. Ve sessizlik bilgelikle anlam bulur. Beş yolcu cevaplarını almıştı. Aydın anladı ki bilgelik başkalarının gözlerinde saklıydı. Leyla anladı ki aşk tek başına bir arayış değil, bir yolculuktu. Revan anladı ki huzur savaşın sona ermesi değil, içindeki kılıcı bırakmaktı. Miran anladı ki umut fırtınaya rağmen yürümekti. Merve anladı ki sessizlik korkutucu değil, içinde bir dua idi. Ve böylece zamanın beş yüzü tamamlandı. Derler ki bu sahilde şafakta bilgelik doğar, ikindide aşk alevlenir, gün batımında huzur soluk alır, fırtınada umut kıvılcımlanır, geceleyin sessizlik hüküm sürer. Yolcuların kimisi sahilden ayrıldı, kimisi orada kaldı. Ama hepsi zamanın içinde kendi yüzünü buldu.